Şimdi T Y S'yi diğer e, firmalardan farklı kılan derken tabii her firma değerlidir. Her firma kendine göre e, bir farkı vardır mutlaka. Biz burada işte ben yangın risk analizi uzmanıyım. Ee, az önce bahsettiğim gibi amacımız bizim hani ilk amacımız müşteriyi kandırmak veya müşteriden para kazanmak amacıyla gitmediğimiz için biz orada aslında bu geriden gelen işte itfaiyecilik mesleğim olduğu için orada görmüş olduğumuz işte birçok yangınlara gittik itfaiyede. Birçok fabrika yangınlarına, ev yangınlarına, araç yangınlarına, iş yangınlarına, iş yeri yangınlarına gittiğimiz için yani daha çok müşteri nasıl rahat eder? Müşteri bu yangın başlangıcında e, yapmış olduğumuz sistemler itfaiyeye gerek kalmadan nasıl kendi kendine söndürülebilir? E, bunların biz sürekli argesini yapıyoruz. Sürekli bunların araştırmasını yapıyoruz.